Merhaba Tüccar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Serinin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Vermiş olduğum sözü yerine getirdiğim için çok mutluyum. Hele ki bu kadar dolu bir seti bıraktığım için çok mutluyum. Kick Chat için yaptım bu seti. Umarım diğer izleyen dostlar için de faydalı olmuştur. Bu seride oldukça realist yaklaştım her şeye ve başımdan gelenleri, zorlandığım durumları, trade'e başlarkenki ruh halimi detaylarıyla anlattım. Benim trade kariyerimin birinci sezonu videolarını çektiğim problemlerin çözümünü bulmakla geçti. Başladığım ilk yıl boyunca thumbnail'daki gibi takıntılı ve depresif ruh halinde bir arayış içerisindeydim. O yüzden hem yeni başlayanlar için hem de benim gibi umut dolu başlayıp gerçeklerle yüzleşmek isteyen insanlar için güzel bir seri oldu. Neyse, çok uzatmadan konumuza geçelim. Bugünkü konumuz prop firm nedir? Fon geçerek sülalemizi kurtarabilir miyiz? Ya da X'te birisinin yazdığı gibi fon geçerek sülalemizden kurtulabilir miyiz? Bunları konuşacağız. Aynı zamanda ben fon geçerken nasıl bir yol izliyorum, bunları anlatmayı düşünüyorum. Şimdi not defterin, çayın veya kahven hazırsa başlayalım. Fonu ilk kez duyan arkadaşlar için çok temelden hızlıca bir özet yapalım. Fon firmaları nedir? Ne amaçla insanlara sermaye sağlıyorlar? Fon firmaları traderlara şunu vaat ediyor. Diyor ki, merhaba tüccar. Eğer yetenekli bir tradersan benim sana sağlayacağım fonla büyük paraları yönetme imkanı verebilirim. Peki bunun karşılığında bizden ne talep ediyorlar? Öncelikle e, yönetmek istediğin fonun büyüklüğüne göre bir ücret veriyoruz. Atıyorum on bin dolarlık bir fon için altmış dolar iken ücret, giriş ücreti diyelim buna, teste giriş ücreti. iki yüz bin dolarlık bir fon yönetmek için bin dolar veriyoruz. Bu aşamadan sonra bizi bir takım teste tabi tutuyorlar. Fonlarda e, farklı farklı challenge, yani meydan okuma türleri var ama ben en çok bilinen e, ve genellikle benim tavsiye ettiğim iki aşamalı challenge üzerinden örnek vereceğim. Aldığımız fonun iki test aşaması olur. Birinci aşamada yüzde on kar etmemizi isterler. İkinci aşamada yüzde beş kar etmemizi isterler. Total olarak yüzde on beş kar ettiğimizde aldığımız fon üzerinden karları çekebiliriz. Yani funded, fonlanmış trader olmuş oluruz. Tabii bununla beraber aynı şekilde aldığımız fon üzerindeki günlük yüzde beş kayıp, maksimum yüzde on zarar etmeden bunu başarmamız lazım. Fon firmalarının kuralları farklılık gösterebilir ancak ben temel kurallardan bahsettim. Temel kurallar bu şekilde. Fon almadan önce kesinlikle fon firmasının kurallarını detaylı bir şekilde okumalısınız. Peki firmanın bundan çıkarı ne? Bu iş modeli karlı mı? Bunu konuşalım istiyorum. Finans alanındaki en win-win iş modeli bence bu. Neden diyecek olursanız. Birincisi, fon alıp testleri geçmeye çalışan insanların çoğu testleri geçemeden kural ihlali yapıp, kumar oynayıp, intikam trade atıp fonlarını patlatıyor. Bu şekilde fon için verilen ücret firmanın cebine kalmış oluyor. Firmaların ana gelir kaynağı bu şekildedir. Hiç bilmeyenler e, şunu sorabilir. E, biz altmış dolar verip atıyorum on bin dolarlık fon almıştık. on bin dolarda günlük yüzde beş zarar ettiğinde, beş yüz dolar zarar ettiğinde fon patlıyor. E biz altmış dolar zarar ediyoruz. Firma beş yüz dolar zarar, zarar etmiş oluyor. Bu nasıl oluyor? Sevgili dostum, aslında e, firmalardaki hiçbir fon boyutu gerçek para değil. Simüle edilmiş bir para. İlk e, fon firmalarını kulaktan dolma bilgiyle duyduğumda aynı soruyu ben de sormuştum. Ya abi ben e, işte altmış dolar e, fona verip patlatıyorum ama firmada günlük yüzde beş zarar edip hatta maksimum zarar edip beş yüz dolar, bin dolar e, zarar ediyorum ve fonu patlatıyorum. E, bu nasıl oluyor diye ben de e, bir sorgulamıştım. Daha sonrasında araştırma yaptığımda bunun gerçek olmadığını, yani bir oyunun içindeki coin sistemi gibi olduğunu anladım. Firma aslında bu şekilde hiçbir şekilde zarar etmiş olmuyor. Diğer bir mesele, diyelim ki funded bir trader oldunuz. O zaman ne oluyor? Funded bir trader olduğunuzda da yine gerçek bir para yönetmiyorsunuz. Yine simüle edilmiş bir para yönetiyorsunuz ama bu sefer o simüle edilmiş para üzerinde üzerindeki karları sizinle paylaşıyorlar ve bu karı firma size cebinden veriyor. Diyelim ki on bin dolarlık bir funded trader oldunuz ve kasanızı yüzde on büyüttünüz. Yani bin dolar kazandınız. Firma bu paranın yüzde seksenini yani sekiz yüz dolarını size verir. yüzde yirmisini kendisi alır. Bu arada kar paylaşımları da bu şekildedir genelde. yüzde seksen siz alırsınız, yüzde yirmi firmaya gider. Peki firma bu şekilde cebinden ödeme yaptığı için zarar etmez mi? Etmez. Ee, çünkü dediğim gibi fon yönetmek için ödeme yapıp testlere giren insanların çok büyük çoğunluğu testleri geçemeden fonlarını patlatıyor. Bu sayede firmaya inanılmaz bir para akıyor. Her fon boyutuna göre farklı fiyatlandırma olduğu için her türlü ödemeleri, payout'ları tolere edebiliyorlar. Hatta eski bir firma challenge alan traderların yüzde doksan beşinin aşamaları geçemediğini verileriyle paylaşmıştı. Diyelim ki çok tutarlı bir trader oldunuz. Bir yıl boyunca fonunuzu patlatmadan sürekli ödeme aldınız. O zaman sizin yaptığınız işlemleri kopyalayabilirler. Bu da yine firmadan firmaya değişen bir durum. Bazı firmalarda bu lisans olmuyor. O yüzden hedge fona falan yönlendirmiyorlar seni. Eğer çok payout alırsan Firmanın suyunu sıktığınız için e, sudan sebeplerden hesabınızı kapatabilirler. Bu dediğim e, bu arada güvenilmez merdiven altı firmalar için geçerli. Normal, güvenilir, prestiji yüksek olan firmalar asla böyle şeyler yapmaz. O yüzden firma seçerken arka planını çok iyi araştırmalısınız. Arkasında kimler var, menşei neresi, gizli kuralları falan var mı, bunlara bakmalısınız. Yani bu şekilde çok değişken var. Firmaların satış politikaları ve kuralları da farklıdır. Örnek verecek olursak F T M O mesela kullanıcı dostu, köklü bir firma ve yıllardır piyasada satış yapan, prestiji ve swing hesapla esnek kurallar koyarak fonlarını en yüksek fiyattan insanlara satan bir firma. E, X bir firmada on bin dolarlık fon elli dolarken giriş ücreti diyelim buna, F T M O'da doksan dolara satılır. Mesela benim partnerim Blueberry'nin, Blueberry Funded'ın fiyat ve kural politikası da farklıdır. Tutarlılık kuralları F T M O'ya nazaran daha sıkıdır ama fiyat politikası F T M O'ya göre çok daha ucuzdur. Yani firmalar arasında bu şekilde farklılıklar var. Bunları değerlendirmeden fon almayınız lütfen. Fon firmalarının kuralları hakkında biraz daha konuşalım istiyorum. Bu kurallar neden var? Bu kurallar bize faydalı mı? Öncelikle arkadaşlar, fon firmaları hayır kurumu değil. Tabii ki de bütün firmaların ana amacı para kazanmaktır. Bu şekilde kuralların olması da sizin tutarlı bir trader olmanız için değil, sadece kural ihlali yapıp patlatmanız için var. Firma sizin başarılı olmanızı çok da umursamıyor anlayacağınız. Ancak bununla beraber koyulan kurallar da tutarlı traderların zaten yapması gereken şeyler. Fon firmaları daha bu kadar popüler olmadan önce de e, biz fon firmasını duymadan önce de aynı kuralları ben kendi kasamda zaten uyguluyordum. Örnek verecek olursam mesela günlük kayıp limiti kuralını kendi kasamda uyguluyordum. Gün içerisinde bir kez stop olduğumda başka bir işlem almıyordum ve günü kapatıyordum. Ondan sonra mesela haber anında işlem açmamak mesela. Bu da yine tüm e, fon firmalarının koyduğu bir kural. Aynı şekilde fon firmalarında trade etmiyorken de biz bu kuralı kendi kasamızda zaten kullanıyorduk. Zararda ekleme yapmama vesaire gibi. Yani bu kuralların olması aslında kötü değil. İnsanı disipline eden ve tutarlı olmasını sağlayan kurallar. Bu yüzden bizim ve bizim gibi düşünen insanlar açısından herhangi bir problem teşkil etmiyor bu kurallar. Fon firmasıyla kendi paramızı yönetmek arasında ne gibi farklar var peki? Aslında stratejik olarak herhangi bir fark yok. Sadece psikolojik açıdan farklılıklar var. Bunun sebebi de fonlarda çok kısıtlı bir alanda trade ediyor olmamız. Kısıtlı alandan kastım şu. Mesela kendi paramızı yönet- yönettiğimiz zaman paranın yüzde yüzü bizim olduğu için olası bir lose streak yaşadığımızda toparlamamız daha kolay oluyor. Ancak fon firmalarında başladığımız noktada bir kayıp serisi yaşarsak mental olarak her şey daha da zorlaşıyor. Yine bunu da geçen yayınların bir tanesinde örneklendirdim. Burada da tekrar edeyim. Şimdi kendi kasamızda paranın yüzde yüzü bizim olduğu için arka arkaya beş defa kayıp yaşadığımızda sadece yüzde beş kaybetmiş oluruz. Her işlem başına yüzde bir risk ettiğimiz senaryodan bahsediyorum bu arada. E, bu kayıp sindirilmesi daha kolay olur. Çünkü e, şunu düşünürüz. Bizim daha doksan beş kurşunumuz daha var. yüzde doksan beş kayıp toleransımızın olması bizi çok rahatlatıyor ve işlem aldığımızda daha stabil bir mentaliteyle işlem alabiliyoruz. Ancak fon firmalarında öyle değil. Diyelim ki yüz bin dolarlık bir fon aldınız ve işlem başına yüzde bir riske ettiniz ve beş defa arka arkaya stop oldunuz ve bir kayıp serisi yaşadınız. Fonun patlamasına sadece yüzde beş kaldığı için bu şekilde bu mentaliteyle sağlıklı düşünmek giderek zorlaşır ve kaybı geri alma hissi sizin e, sağlıksız düşünmenize yol açar ve fonunuzu bu şekilde patlatabilirsiniz. Kendi kasanızda yüzde elli kayıp yaşasanız bile elli kurşun hakkınız daha varken fon firmalarında eksi beşten sonra sadece beş kurşun hakkınız kalmış olur. Özetle bu A ve B noktası mesafesi çok kısa. O yüzden fonda trade eden traderların çoğu özgüven problemi yaşıyor. Aslında başarısız değiller ama fonun bu kısıtlı aralığı özgüvenlerinin yıkılmasına neden oluyor. Bunun bilincinde olmak bile insanı sağlıksız düşünmeye yetiyor. Ben şu an düşündüm mesela, bayağı kötü. Peki bunun çözümü nedir? Öncelikle tabii ki bu A ve B noktası mesafesini oldukça uzatmalıyız. Peki nasıl uzatacağız? Tabii ki de risk yönetiminin de küçülmeye giderek. Yani kendi kasanızda yüzde bir riske ediyorken işlem başına fon firmasında yüzde sıfır nokta beş veya yüzde sıfır nokta yirmi beş riske edebilirsiniz. Bu bazılarına göre avantajlı, bazılarına göre dezavantajlı bir durum. Bunun bize avantajı, lose streak yaşarsanız low risk ilerlediğiniz için fonun maksimum yüzde on kayıp limitine hala uzak kalmış olacaksınız. Dezavantajı ise win streak yaşadı-, yaşarsanız ilk aşamanın yüzde onluk kar hedefine yüzde bir riske ettiğiniz senaryodan daha yavaş ilerleyeceksiniz ki bence bu bir dezavantaj değil, sağlıklı olan da budur. E tabii ki burada bir kritik diğer unsur da şu, sizin trade stiliniz. Ben kendi stilimden bahsetmek istiyorum. Ben fonlarda swing aralıklarda trade attığım için ve win streak'im, yani lose streak'im çok az olduğu için, genelde win streak'te olduğum için yüzde birlik riski kendime uygun görüyorum. Yani fonlarda da işlem başına yüzde bir riske ediyorum. Fakat scalp yapan birisi için e, olası bir lose streak yaşadığı senaryoda, üç dört kayıp yaşadığı senaryoda dediğim, bahsettiğim mental stabilitenin bozulması, kaybı, kaybı tolere etme isteği yüzünden fonu toparlaması zorlaşabilir. O yüzden eğer scalp yap- yapıyorsanız da kesinlikle low risk ilerlemeniz gerekiyor. Yani düşük risk ile ilerlemeniz gerekiyor ki Bahsettiğim olay yaşanmasın. Sonuç olarak arkadaşlar, her trader'ın risk yönetimi kendi stiline, karakterine ve stratejisine göre şekillenmelidir. Agresif bir trader için düşük zaman diliminde işlem almak doğal olabilir ancak bu tarz bir trader'da risk yüzdesini daha düşük tutmalıdır. Özellikle fon kullanıyorsa eğer. Tersine olan kişilerse sabırlı ve swing bir trade stilini benimseyip benim gibi işlem sıklığını azaltıp risk yüzdesini biraz daha yukarı çekebilir. Ben fon firmalarında bu şekilde kullanıyorum. Normalde de zaten broker'ımda da bu şekilde aksiyon alıyorum. Çok böyle scalp atmıyorum eskisi gibi. Bayağıdır bıraktım scalp yapmayı. Hatta intraday yapmayı bile bıraktım. E, fon firmasında da broker'ımda da swing stili benimseyip yüksek risk ilerlemeyi daha çok tercih ediyorum. Yüksek risk derken yüzde bir, yüzde iki falan yani. Fon firmalarında yüzde bir hatta üstüne çıkmamasla. Bu şekilde ilerliyorum. Dediğim gibi scalp trader eden arkadaşlarsa daha düşük risk yönetimi kesinlikle kullanmaları lazım. A ve B noktasını uzatmaları için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.